Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Furkan, Mount Blade Warband oynuyorumun üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ee, kayıtlı oyunlarımızdan devam edelim. Furkan Paşa'dan. Ee, en son nerede kalmıştık? En son fail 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 biliyorsunuz. üç kere falan denedim şu. Nerede de yok kale. Allah. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar. Ee, hangi görevleri almışım? Ha doğru, bu görevleri hala veremedim. Çünkü bir, bir görevde param yoktu. Ee, neyse. Gel abi. Merhaba merhaba. Wager Krallığından abi yeter bana bu. Git neyse ya. Hadi gidelim bakalım. Nerede bu kale? Hemen göster bana abi. Jihirbe Kalesi. Göster. En uzaktadır. Ha, iyi buradaymış. Go. O savaş var orada. Ama ben hiçbir etkim olmasını istemiyorum. Hah, iyi var, bulduk adamı. Tamam. Besin ve Akbaba. Abi niye bana Akbaba diyorsunuz? Tamam abi, hadi git bakalım işine. Gel Gerard. Gerard. Abi ne kadar hızlı o. Lan yetişemiyorum. Tabii altı yüzde falan mı gidiyor bu adam ya? Hala yetişemiyorum. Adam evine vardı yemin ediyorum. Ha burada. Ben Furkan Paşa. Tamam abi. Paralı asker görüntüsü var. Görevim yok. Şimdi bana bir Olaf falan. Nerede? Am İmbiyen köy. Nerede o? Hatırlıyorum onu da. Ambeyan. Heh, burada. Kırlarda dolaşıyor o zaman şu an karşıma çıkması lazım bence. Abi nerede bu adam? Bana birisi söylesin. Allah için söylesin yeter. Of. Neyse gönüllü toplayalım abi. Bayağı bir gönüllü toplamam lazım. Çünkü artık çapulcular biliyorsunuz hayvan gibi dalıyorlar. Şuradan da alalım. Tamam şimdi. Bayağıdır vermiyorum bunları. sekiz level olmuşum. Güçe verelim. Ee, bir tane zeka, bir tane çeviklik verelim. Bir tane de karizma verelim. Artık kadınlarla birazcık bir şeyler yaparız yani. Artık sevgili öyle genç aşıklar gibi dolaşırız. Ee, şey vermek istiyorum ben ya. Tespit etme, bir de yön bulma, bir de güçlü darbe olsun. Tamam. Kundaklı yaylar verelim. Şunu yüz on yapalım. Ee, şunlar da bu kadar az olmasın. Ver abi, ver ver. Tamam. Bunu da on altılık verelim. Tamam. Şurada bir insan var mı? Turya varmış. Merhaba merhaba. Bir sorun, pardon tabii ki. Ya abi, Kontolaf için mi?
Tamam abi tamam. Nerede ki Kont Olaf? Aa dur lan. Söylemişti doğrusu. Kont Olaf'a mesaj ilet. Tir şehri. Lütfen kaçma. Köpek gibi geldim. Olaf lütfen burada olduğunu söyle bana adamım. Ya abi nerede bu adam? Cık. Olaf mısın yoksa sen? Abi iş yeter. Yardım etmeyeyim. Mas, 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 mas. Dur pardon. Birinin Olaf. Tir şehri kırdı. Tamam bekliyoruz o zaman. Gerard, Driven. Bakayım başka şu Pek sakal. Marayır. Abi bu gençler yok ya. Dur kaleye gidelim. Şu bizimkilerle bir merhabalaşalım. Hadi geçerken şey yapmamak olmaz. Görev var mı? Hayan köyü. Şöyle firar etti. Tamam. Ne yaparım ben, o sıkıntı değil. Benim için yok. O lafı söylemeyin sakın. Hop genç. Olaf'tır o şimdi. Görevi aldık ya. Abicim. Döneceksiniz, kusura bakmayın beyler. Yürü yürü yürü. Nerede lan? Adam kayboldu ha, gitti. Ee, bir tanecik miydi? Sargot şehrine gidiyorlar. Ee, ben bir tane gördüm orada. Allah Allah. Çok. Arkadaşlar merhaba. Ee, ben, Bandicam e, sebepsiz bir biçimde nedense videoyu durdurmuş, kusura bakmayın. Ee, ben bu <laughs> Mount Blade'i bırakacağım büyük bir ihtimalle çünkü video çok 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 yarımda kalmış. Ben o siz beş dakikalık videoyu izleyeceksiniz yani. Ee, o zaman çılgınlıklar yapalım <laughs> bu video. Ee, beş dakika. Bununla da biraz şöyle herkese saldırayım, deneyeyim, öleyim. Ee, Mount Blade iki bin on beş başlayacağım büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Saldıralım. Şuralara öyle her yere saldıracağım. Kapışsınlar lan benimle. Neden durduğunu bilmiyorum ama yani neyse. Zaten bu oyun <laughs> bitmezdi arkadaşlar. Ee, çok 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 uzun. Neden Bandicam durdurdu bilmiyorum ama kusura bakmayın. Özür dilerim.
Ee, şunlarla kapışalım. Taleplerimi iletmek, teslim olmak. Savaşmaya hazırlan köpek. otuz yedi asker kırk bir. Bizimkiler amele zaten de. Büyük ihtimalle bu savaşı öleceğim çünkü herkes atla. Yandık. Ee, dediğim gibi Mount Blade iki bin on beş başlamayı düşünüyorum ama Türkçe yaması gelince başlayacağım. Çünkü kararlarına göre ilerliyormuş oyun galiba. İzlediğim videoya kadar. Ee, neyse. Bu artık bu oyunun da sonuna <laughs> geldik arkadaşlar. Bir tane vurdum kol. Çok fena da bunların hepsi mi okçu ya? Vallahi öldürüyorlar. Bak bak sopayla saldırıyorlar. O vuramıyorum bile ya. Çok fena. Oho. Nasıl okluyor köpeklere bak. Bak bak hayvanlar gibi okluyorlar. Of ya, niye durdu ki acaba orada video? Baktım bir an video durmuş. Ya çok da bir şey yapmadım gerçi ama. Yani çoğu görevi verdim işte. Böyle ziyafet falan vardı. Turnuvaya katıldım. Ee, neyse. Yapacak bir şey yok. Her şeyde vardır bir hayır ve şu an beni işlerine aldılar. Gençler bir durun. Geber abi. Hepsi bana geliyor şu an. Büyük ihtimalle ben şu attan gidelim. Şöyle almayı deneyeceğim. Çünkü atlı bayağı zor oluyor ya. Hepsini zaten buraya aldık şimdi. İşin asıl çılgınlığı var, adam da atla giriyor. Çılgın. Uh, kırdım onu yemin ediyorum kalkanı. Lan vurma vur. Aa, yandım. Atının. Abi bunlar lan kaç kişi öldürdüm ben daha temin, nasıl bitmiyor? Lan ben aldım diye atı bıraktım kafamın içine edeyim ve öldüm. Çok güzel bir biçimde öldüm. on yedi ölü, yirmi dört ölü. Devam edelim. Düşmana hücum et. Ben yine saldırabiliyor muyum? Ha iyi. on, on, on üç, on dört moral kaybettik. on dört yine kazandık. Çok ilginç. Yalnız ne canım kaldı ne bir şeyim. Şu an bir tane ok yesem gittim. Bir tane vurdum kafasına. Bizim adamlar kesinlikle ölecek. Çünkü zaten şey gibi fakirler. Anca böyle bir şansım denir. Bir kişi alsalar yeter. Çok zor be abi. Ne yapsın adamlar, yazık. Ölmelerini izliyorum resmen sadece. Hadi canım, hepsi <laughs> bana geliyor ya. Gelme lan köpek. Hadi at lan o ağacı koyanım ben.
Lan vurmayın. <laughs> Ah, olan o ağacı koyanım ben te. Neyse. Geber. Abi ölsene işte. Vallahi bir tane aldım. Böyle böyle <laughs> deneyeceğiz arkadaşlar. Şansımızı vurmayın. Ah. Bak bak balcı da fırlatıyor köpek. Bir tane daha aldık. on dört kişi kaldı. Bir tane daha aldık. on üç. Atlıları nasıl alacağız dedi. Bunları alıyoruz da. Kırdık kalkanını. Şu an yani heyecan patlaması yaşıyorum arkadaşlar. Nasıl vurulmaz ona ya? Çok saçma. O gitti büyük ihtimalle. Oh, kırk vurdum lan. Oh, <laughs> atı yüz altı vurdum. Adamları çok ilginç bir taktikle öldürüyorum. Vallahi bir tane daha aldık. Yalnız güzel taktikmiş ha. Ata altmış dokuz vurdum. Durduğum an ne yapacaklar bana çok iyi biliyorum şu an. Büyük bir ihtimalle bundan zafer kazanamayacağım gibi. Çünkü çok korkuyorum. Bir hatamda halledecekler beni. Abi niye öyle bir saçmalık olur ki ya? Öldürdüm. Allah, çok ilginç bir taktik. Denemenizi tavsiye etmem. Lütfen evde denemeyiniz. Kamu spotunu da verdik. Abicim ölün artık lan. O girmesin bana. Abi var ya bir an heyecan. Oh, bir tane daha aldık. Bak bak taş fırlatıyor. Köpek. Daha ne kadar öl, öl kaç kişi? üç. İyi, az kişi bırakmışım en azından. Bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. Ah! Kaç? üç. beş kişi kaldı, iyi. dört kişi kaldı. Şimdi atlarla yandık işimiz. Ananı öldüm. Vallahi. Oh. Lan bu canlı ne kadar saçma bir şey yapıyorum. Bir tane daha atlıyı aldık. Müthiş. Varlığa savunma. Abi. Bir tane daha aldık. Kaldı üç kişi. Şimdi geleceğim, bir kişiyi öleceğim. O çok sinir olacağım. Abi bu ne ya? Her vuruşumda kal deflerse yandık. Bu ne abi, ben o zaman nasıl vurayım onu? Abi ata yetmiş bir vuruyorum, ölmüyor yani.
<laughs> Niye böyle bir şey oluyor? İneceğim attan şimdi, vuracağım kafasına. Atını öldürdüm. Lan nasıl at ölmedi? What the? What? What are you doing man? Tam vururken vurmam lazım da. Onu da nasıl ayarlayacağım? Abi ciddi olamazsın sen. O mızrak o kadar uzun olamaz abi. O ne öyle? Ulan. Ulan üç kişi tarafından esir alınıyoruz ya la. Neyse, amacım buydu zaten, trollemekten. Ah, fail fail fail. Ben Mount Blade'i beceremiyorum arkadaşlar. <laughs> Onu anladım. Para veriyorum lan size. Hatta ulan gelin lan. Bir şey falan, eldiveni falan aldılar herhalde. Bakayım, atlı değillerse ben bunlarla kapışırım, alırım. Abi hepsi okçu galiba ya. Hepsi hem de. Yo. Normal barbar gibi tipleri var aynen. Ama ben bunları harcarım ya. Bunlar çerez. Lan hani okunuz bir şeyiniz yoktu, korktum. Vurmayın ulan. Abi o nasıl kalkan? Ya yiyin beni ya. Bana ne abi. Gelin lan erkek gibi. beş oha on yuh, havada kaldım. Abi geberin ulan. Köpekler. Neyse arkadaşlar. E, videomun sonuna gelelim. Kusura bakmayın, böyle bir neden Bandicam'ın aptallığına denk geldi. E, videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolar gelecek, merak etmeyin. Büyük bir ihtimalle ya C S G O gelir. E, Rocket League de gelebilir. Büyük bir ihtimalle o da gelecek zaten. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.